Yine ağzın açık kalacak. Bu hafta birbirinden şaşırtıcı 6 bilimsel gerçeklerle karşındayız. Bir yarasalardan daha fazla virüs taşıyan tek hayvan, sinekler. Uçarken kondukları her yerden virüs ve bakterileri topluyorlar. Küçücük sinekler düşündüğünden çok daha tehlikeli yolcu. 2 Evrendeki en yalnız gezegenler. Bazı gezegenler hiçbir yıldıza bağlı değil ve tamamen karanlıkta tek başına sürükleniyorlar. Bunlara serseri gezegenler diyorlar. 3 Bitkiler stres altında çığlık atıyor. Bazı bitkiler susuz kaldığında veya kesildiğinde ultrasonik sesler çıkarıyor. İnsan kulağı duyamıyor ama özel mikrofonlarla kaydedilebiliyor. 4 Ağaçlar yeraltında internet ağı kurar. Mantarların oluşturduğu misel ağı sayesinde ağaçlar kökleriyle birbirine bağlanıyor ve besin, uyarı sinyalleri gönderiyor. 5 Bir çay kaşığı nötron yıldızı maddesi yaklaşık milyarlarca ton gelir. Düşünsene, bir çay kaşığı eşittir bir dağın ağırlığı gibi. 6 Satrançta mümkün oyun sayısı, evrendeki atom sayısından çok daha fazladır. Her oyun benzersiz bir evren oluşturabilir gibi. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma, daha fazla ilginç bilgi için takipte kal.